Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Astor hissesini değerlendireceğiz. Astor'da iki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı ve bu kanal görüntüsüne göre Astor hissesini yakından takip ediyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Astor'da yüz kırk beş T L'den itibaren hala bir al pozisyonu oluşmadı. Sadece bakın burada kanal orta bandımızda bir al pozisyonu oluştu. Kısa vadeli tepki olarak kaldı. Sonrasında ise kanalın ortalama fiyatının altına geçmesiyle birlikte şunu söyledik arkadaşlar, fiyatlarda kanal alt bandına kadar yani seksen T L civarlarına kadar bir düşüş hareketliliği bekliyoruz. Yükselen bir trend olmasından kaynaklı hangi zamansallıkta fiyatlar buraya gelecekse ona göre değişkenlik gösterir dedik. O zaman seksen T L civarından geçiyordu. Bakın tabii ki yükselen trend olduğundan dolayı dün itibariyle bu destek bölgesi milimetrik olarak test edildi. Bugün ise buradan yukarı yönlü bir tepki çabası içerisine giren Astor hissesi görüyoruz. Yani yüz kırk beş T L'de biliyorsunuz ki yapmış olduğumuz yayınlarda arkadaşlar burası satış bölgesi. Bunun üzerine atamazsa fiyatlarda yüz on T L civarlarına kadar bir düşüş beklenir. yüz onlardan da yüz otuzlara doğru bir tepki yükselişi beklenir şeklinde yayın yapmıştık. yüz kırk beş T L'ler kırılamadı ve fiyatlarda yüz dokuz T L'lere kadar düşüş ile yüz otuz üç T L'lere kadar bir tepki yükselişi geldi. Sonra burada kanal kırıldıktan sonra da kanal alt bandı karşımıza hedef olarak çıktı. Teknik analizde durum bu şekildedir arkadaşlar. Kanal teorisinde kanalın üst bandı kırılamıyorsa oluşacak yükselişte zaman içerisinde fiyatların kanal orta bandına düşmesi beklenir. Buradan tepki yapması beklenir. Sonrasında bu yapmış olduğu tepkiden sonra kanal orta bandı aşağı yönlü kırılırsa da belli bir vade sonrasında kanal alt bandına kadar fiyatların düşmesi beklenir arkadaşlar. Astor hissesi de şu anda kanal alt bandına kadar düştü. Şimdi ne yapmamız lazım? Yukarıdan maliyetlenen, yukarıdan yatırım yapıp da zarar pozisyonunda olan veya Astor hissesinde uzun vadeli almış ve maliyet düşürmek suretiyle uzun vadede elinde tutmak isteyen ya da Astor hissesine ilk defa yatırım yapacak olan arkadaşlar için bakın kanal orta bandı büyük bir alım fırsatıdır. Ben bu bölgenin alım fırsatı olacağını, bu bölgeden sonra Astor'un bir tepki yükselişi içerisine gireceğini, bu tepkinin ise maksimum yüz yirmi yüz yirmi beş T L'lere kadar olabileceğini şahsen düşünüyorum. Tabii ki bu bölgelere kolay kolay gelmez arkadaşlar.
Bir anda bu bölgelerin test edilmesi kolay olmayacaktır. Ara direnç bölgeleri vardır. Bakın yüz on T L'ler çok önemli bir direnç bölgesidir. Dolayısıyla şu anda hangi seviyelere gideceğinden ziyade alım bölgemizi belirlemeye çalışalım. Destek bölgemiz tutarsa fiyatları bir yükseliş trendi içerisinde yukarı yönlü okumaya başlarız. Majör trendimizin destek noktasına fiyatlar geldi. Buradaki en önemli destek noktamız bakın seksen dört T L'den geçiyor. seksen dört T L Astor hissesinde aşağı doğru kırılmadıkça, yani altında kapanışlar olmadıkça seksen dört T L'ye en yakın yerden alım yapmak maksimum karı, minimum zararı sizin hesaplarınızda görmenize sebebiyet verecektir. Neden böyle söylüyorum? seksen dört T L'ye en yakın yerden alırsın, seksen iki T L'ye stopunu koyarsın. Stopsuz almak düşen piyasada çok risklidir arkadaşlar. Destek olarak gördüğümüz bölgenin altında fiyatlarda kapanış olursa önemli bir destek kırılacağından dolayı artık burası direnç olarak karşımıza çıkar ve daha sert düşüşler gelmesi beklenir. Benim böyle bir beklentim yok. Ben Astor hissesinde kanal alt bandına gelmeyle birlikte dibin görüldüğünü ve buradan sonra yükseliş trendi içerisine gireceğini, ancak hayal peşinde de olmamanız gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Benim beklentim seksen dört T L civarından yukarı yönlü tepkiyle ilk olarak yüz T L'ler, sonra yüz on ve yüz yirmi beş T L'lere doğru bir yolculuk olabileceğini düşünüyorum. Ancak seksen dört T L kırılırsa benim bu beklentimin de bertaraf olacağını lütfen bilin arkadaşlar. O yüzden yatırımlarınızı seksen dört T L'nin altında kapanış olmadıkça yönetmeye çalışın. seksen dört T L'nin altında teknik analiz bize şunu söyler: stop ol, kenara çekil, bir bak piyasalara, daha derin düşüşler mi oluyor yoksa tekrardan bu bölgenin üzerine mi atıyor, fake olarak mı altında kaldı, bunlara bir bak der arkadaşlar. O yüzden kısa vadeli alımlar bu şekilde yapılır. Önemli bir destek bölgesinden ben yukarı yönlü döneceğini düşündüğümden dolayı bunları teknik analizi ve ne görüyorsam onları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Uzunca bir süredir beklemiş olduğumuz trend destek noktasına fiyatlar geldiğinden dolayı yatırım yapmak isteyen arkadaşlar seksen dört T L'nin altında kalmadıkça yönü yukarı okuyacaklar. seksen dört T L'nin altında da fiyatlarda biraz daha baskılanma bekleyecekler. Zaten düşeceği kadar düştü. Piyasalarda manipülatif ortamlar oluşturuldu. Dolayısıyla ben Astor hissesinin daha fazla düşeceğini şahsen düşünmüyorum. Bir iki gün daha bu bölge aşağı yukarı testere yapılabilir. Korkutmak niyetiyle hareketler olabilir. Ancak sizler gün sonu Astor'un seksen dört T L'nin üzerinde mi altında mı kapandığına bakarak hareket edebilirsiniz. Benim alım bölgem burasıdır ve benim teknik analizime göre de ucuz olan, alıma en uygun olan bölge ise Astor'da burasıdır.
Bakın çok uzunca bir süredir Astor'da al pozisyonu oluşmadığını söylüyorum. Şu anda ise Astor'da ana destek bölgesine geldiğinden dolayı bir tepki yükselişi olma ihtimali son derece yüksek olduğundan belki de yüz kırk beş T L'den ve yüz on T L'den sonra ilk kez bu yayında Astor'un destek bölgesinden tepki verebileceğinden sizlere bahsediyorum arkadaşlar. Ama lütfen herkes kendi kararlarını kendisi versin. Herkes kendi yatırımlarını kendisi yönetsin. Coin bulucunun dediklerine göre değil, kendi bilgilerinize göre hareket edin. Bana göre al, sat veya tut şeklinde hareket etmeyin arkadaşlar. Teknik analizde ben ne görüyorsam sizlere onları anlatıyorum ve bu anlattıklarımın da eğitim niteliğinde olduğunu lütfen bilerek hareket edin. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.